Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Çok hızlı konuştum. Niye konuştum bilmiyorum ama çok hızlı. Şimdi hemen arkadaşlar oyunumuza geçelim. Ekranımı da yansıttım şu anda. Tabletin ekranda yansıyor olacak şu anda. Hemen başlıyoruz. Zaten normal zaten engel yarışı bu. Hani şey olarak. Zaten ama tabletin sesi kısık, biraz sesini açmam gerekiyor. Aynen. Hani çoğu kişi bunu yapamıyor. Hani bunu yapamıyor derken yani bazı yerlerini yapamıyor. Nedense ben çok kolay yapabiliyorum hani böyle. Bunun hepsini bitirmişliğim var mesela. Video dışı. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şeyimiz var. Eğer e, iki bin takipçi olursak sizlerden birine P U B G Mobile hesabı da vereceğim. P U B G Mobile videoları da çekeceğim. Benim başka denememi istediğiniz, e, oyunlar varsa onları da yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Onların da hepsine bakacağım. Derken düştük. Ya, abi bize mi denk gelir bu? Evet, geçtik sonunda. Yani ilk başta ben bunu hiç yapamıyordum bu oyunu yani. Oynayamıyordum, şimdi oynayabiliyoruz da. Zıplayamadık tam. Bastım ama olmadı ya. Arkadaşlar ben bu oyunun bir bug'ını buldum bu arada. Size onu söylemek istiyorum. Bu oyunun bir bug'ını buldum. Yani şu yandaki paralı şeyleri bedavaya alabiliyorsunuz. Onun da videosunu isterseniz yorumlar kısmında belirtin. Sizlere onları da nasıl yapılacağını adım adım gösteririm arkadaşlar. Bu yani bu yanda gördüğünüz yay, işte silah, motor gibi şeyleri nasıl aldığını merak etmek istiyorsanız, yani merak ediyorsanız yani yorumlar kısmında yazarsınız. Ben size ayrıyetten bunların da, e, nasıl alınacağını da söylerim. Şu an konuşunca çok fazla yapamıyorum. Aa, geçemedik bak ya. Her neyse. Bakalım. Aynen şu an geçtik.
A few moments later.
Yani direkt ateşin şeyin, yani direkt ölmeye atladım. Orada duramadım tabii ki de. Aptallığımda. Çok sabırsızımdır yani ben böyle oyunlarda şeylerde. Gerçekten. Siz de anlamışsınızdır zaten. Ama nasıl düştüm ben şu an buradan onu da bilmiyorum. Sa- salaklığıma geliyor şu anda yani.
Sakin sakin oynayıp yapmamız lazım bizim bunları herhalde. Aynen, bak buraya da geldik. Abi atladıktan sonra gördüm onu. Vallahi atladıktan sonra gördüm. Buradan da nasıl düşüyorum anlamadım ki, ben yapamıyorum herhalde bu oyunu ya. Her neyse. Bu şekilde atlayıp şuradan şöyle dolanıp şuradan atlarsak diyecektim. Yalan oldu. Şu anda buradaki hiç kimse yapamıyor herhalde. Hep aynı kişiler var çünkü şu an burada. Nasıl değdim ya? Yani. Aa, atlayıp aşağı düştüm. Çok garip, çok salakça bir şekilde düşebiliyoruz dedim ve düştüm zaten. Ben bu oyunu yapamayacağım herhalde. Yemin ederim. Hasbinallahım ya Rabbi ya.
A few moments later.
Hadi sakin sakin yapalım şunu hadi. Evet. Evet ve geçtik. Tamam, sonunda geçtik. Hayır, geçemedim. Ya buraları çok kolay bir şekilde geçiyorum yani. Ama yapamadık tabii ki de yine. Şu an duvarın geçmesini bekliyorum. Bende bir problem var. Anlamadım ama. Tamam, sakin sakin geç. Şimdi. Evet diyecektim. Çok güzel bir şekilde ilerliyorduk ki olmadı. Arkadaşlar bu arada e, TikTok'tan da paylaşım yapıyorum yani. Beni desteklerseniz çok sevinirim bu arada. Aa, zıpladım bir kere daha ama geçemedim.
Bu arada ee, hafta sonları ben şey yapıyordum bu arada. Onu da size söyleyeyim. Hafta sonları ben P U B G Mobile hesapları dağıtıyorum bedavaya. TikTok'ta yayında. Ama e, öyle yaptığım için askıya alındı herhalde. Şu an açamıyorum canlı yayın. Ama TikTok adresini de koyarım. Takip edin, hafta sonları akşam saat on bir on iki gibi hesap veriyorum. P U B G Mobile hesabı. İsterseniz de siz başka mesela bir derseniz ki mesela ben Brawl Stars oynuyorum, P U B G oynamıyorum. Bana yazarsınız ya da yorumlar kısmında belirtirsiniz. Ona göre ben de sadece P U B G Mobile değil bütün hesaplarda satabilirim. Yani tamamen size kalmış. Ama hangi oyun dersiniz onu da yapabiliriz yani, bakabiliriz. Şu anda şöyle ben bir konuşmadan geçeyim. Abi bende sıkıntı var bu arada. Net sıkıntı var. Bu parkuru bitirmeden bitmeyecek abi bu video. Vallahi de Allah'ım ya Rabbim. Ya yemin ederim tam geçeceğim diyorum hani tam böyle ümit var. Hasbinallah. Sıkıntı yok. Acaba böyle hızlı hızlı gitsem zıplasam yetişir mi diyecektim de. Denemek istiyorum ilk. Yetişti abi, biz ne uğraşıyormuşuz ya. Biz çok uğraşıyormuşuz bu arada. Hani size bunu söyleyeyim. Allah tam geliyordu. Ama tabii ki de yine yalan oldu. Ama direkt geçmeye oynayacağım. Geçmeye oynayamadık. Şimdi zıpladım. Geldim geldim geldim. Zıpladım. Aa, zıpladım ama yana kaydırdı. Aa, arkadaşlar. Dediğim gibi yani hesaplar da veriyorum. İsteyene yani canlı yayında her türlü şey yapabiliriz. TikTok ve YouTube'dan abone olun arkadaşlar. Hani çok sevinirim abone olursanız. Ca- bu arada e, şey yapıyorum yani hesapları ben kendim istediğim gibi mesela e, çok kostüm bunda varmış deyip ona vermiyorum. Canlı yayında hesap alıyorum. Hesap aldım. Ca- canlı yayında hesabı aldığım anda sizlere geri veriyorum hemen o anda. Bazen random alıyorum, bazen bakarak alıyorum. O hani bana kalmış yani, o zaman alırsam alırım. Normal yoksa random alıyorum arkadaşlar.
Hesap da satıyorum hani aynı zamanda tabii ki de bunu, bunları yaparken. Ama o kadar e, şey olmadı yani. Ünlenmedik tam. O yüzden hani hesap satmayı biraz askıya verdim yani. Şu an biraz bekletiyorum. Şu an biraz insanların, çocukların gönlünü alıyorum arkadaşlar. Bedavaya hesap veriyorum. P U B G Mobile, Brawl Stars, Free Fire, Roblox hani gibi. Hani siz de destek verirseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten hani bunları yapmak emektir yani. Emeğe de saygı duyulması lazım. Hani siz öyle yaptıkça daha çok mutlu oluyorum ve daha çok, e, bir şeyler yapasım geliyor. Böyle böyle büyütüyoruz arkadaşlar kendimizi. Ama şu anda ben bir konuşmadan şuraya geçersem çok güzel olacak yani. Bak en sonunda abi var ya, illa bir şeylik yapıyorum yani. Bak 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 işte abi orada dursana ya. Çok sabırsızım bu arada. Onu da sana yani size söylemek istiyorum. Zaten görmüşsünüzdür. Bu ne abi? Şimdi beleş aldım mı ben bu motoru mesela? Bir şeyler diyordu ama anlamadım. Şu an yeşil bisikletimiz oldu. Yavaş. Abicim niye geri dönüyorsun? Ne güzel zıplamıştık ya. Hadi pembe bize şans getir ya. Bende bir sıkıntı var. Benim buraya geçmem lazım. elliye kadar gelmem lazım. Ben daha otuz üçteyim. Abi dursana orada ya. Ne güzel atlayacaktık. Yemin ederim şu an çok sıkıldım. Hani hızlı hızlı her şeyi yapıp bitirmek istiyorum. Ama yapamıyorum yani abi. Yavaş yavaş.
Ve arkadaşlar e, bu video uzayacak gittikçe ben de size bir şeyler anlatayım, canınız sıkılmasın bu arada. E, bu arada sadece hesap değil, hani isteyenlere U C'de gönderiyoruz. Bizimle maç yapmak isteyenler de yaparız arkadaşlar. P U B G Mobile videosu da çekerim. E, onu da çekerim. P U B G Mobile videosu da çekerim arkadaşlar. Eğer siz de isterseniz siz de alırım yayında. Beraber P U B G Mobile oynarız. Sonra sizlere U C'nizi, hesaplarınızı verir. Kapatır, sonlandırırız. Bu şekilde de olabilir. Yani şu an zaten bende bir hesap var, e, satılık olarak. Ama işte dediğim için yani sat, askıya aldım hani şeyi diye. Hesapları satmayı askıya aldım dediğim için de arkadaşlar sizlere bedavadan verebilirim. Onu da TikTok hesabından, dediğim gibi onları TikTok hesabından hallediyoruz. Bu arada yeni Telegram kanalı açacağım arkadaşlar. Bu kanalda e, işte satılık olan hesapları veya vereceğim hesapların ön planını yapacağım arkadaşlar. Sonra çekiliş yapacağız. Canlı yayında kime çıkarsa o, o hesapları o alacak gibi yapacağım. Tabii bunun için biraz zaman lazım. İlk başta biraz bizim bir biraz büyümemiz lazım arkadaşlar bunu yaparken. Ee, onu da yapıp yaptıktan sonrasında arkadaşlar daha güzel bir kitleye, daha güzel bir aileye ulaşacağımızı eminim. Şimdi bağlantımız koptu, bizi oyundan attı gördüğünüz gibi. Ben size bir şeyler sormuşken. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayın. Dediğim gibi arkadaşlar kim hangi oyun oynuyorsa yorumlar kısmında YouTube ve TikTok'a da atacağım bu videoyu. Ee, hangi platformda beni görürseniz yani direktmen e, yorumlar kısmına ben Brawl Stars hesabı istiyorum. İşte ben Free Fire hesabı istiyorum. Ben P U B G Mobile hesabı istiyorum. Ben Roblox hesabı istiyorum. Ben şu hesabı istiyorum. Ben U C istiyorum. Ben Robux istiyorum. İşte ben elmas istiyorum gibi tarzında şeyler yazabilirsiniz. Ben işlerinizden birkaç kişiyi seçip canlı yayınlarda onlara dilediklerini yapacağım. Dediğim gibi sizin ee, şeyleriniz benim için çok önemli. Yani atacağınız yorum, beğeneceğiniz, izlenmeniz. E, elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Elimde hani çok bir şey yok şu an. Daha yeni başladığım için. E, şimdi diyeceksiniz hani daha yeni başladın. E, tamam kötü olabilir zaten videolarım. Hani ondan bir şey demiyorum ama arkadaşlar sizin de desteğinize ihtiyacım var. Ben de büyümek istiyorum. Ben de e, diğerleri gibi YouTuber olmak istiyorum. O yüzden sizin de destekleriniz çok önemli. Dediğim gibi arkadaşlar bedavaya vereceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Canlı yayında vereceğim hepsini. Yani gözünüzün önünde vereceğim direkt. TikTok'ta şu askı işini halledeyim. TikTok canlı yayın askıya alındı. O işi hallettikten sonra da sizlerle hesapları geri vermeye başladı. Ama o açılana kadar da sizin hesaplarınızı bir bir dizmem gerekiyor. Yani sizin için bana yorum bırakmanız yeterlidir. I D'nizi bırakın U C isteyenler. Ben birkaç kişiye canlı yayında da atacağım onları. Royal Pass'ini de açacağım arkadaşlar. Ee, beni de desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.